Danimarka'da sağlık sistemi üst düzeyde. E, şehirler içi, yani Kopenhag'ın içi veya başka bir şehrin içi de ambulans size beş ila on dakikanın içinde ulaşıyor. Ambulansın gecikme süresi en fazla on beş dakikadır. Şehir dışında da aynıdır hemen hemen. Eğer ambulans size on beş dakikadan geç gelecek olursa acil durumlarda, kalp krizi gibi falan acil durumlarda helikopter gönderiliyor. Yani helikopter ambulansları var. Onlar geliyor, seni alıyor, hastaneye götürüyor. Onun için sağlık sistemi birebir. İlaçlara işte bir cüzi fiyat veriyoruz. Yani bir kota veriyorlar, dört bin kron. Bu kotayı doldurduğun zaman geri kalan, yani yılın geri kalanında ilaçları bedavaya alıyorsun. Hastaneye yattığın zaman senin donundan tut, yiyeceğin, içeceğin, alacağın ilaca kadar hastane tedarik ediyor. Sen cebinden bir kuruş ödemiyorsun. Yattığın yatağın parasını dahi ödemiyorsun. Ha, özel hastaneye yatarsan da eğer seni doktor sevk ettiyse özel hastanede de ödemiyorsun. Özel hastaneye ne zaman gidersin? İşte devlet hastanesinde yer kalmadığı zaman gidersin. Devlet hastaneleri bile özel hastanelerden daha iyidir. En iyi doktorlar Danimarka'da devlet hastanesinde çalışır. Öyle şu doktor daha iyiymiş de özelde çalışıyormuş duymazsınız. Danimarka devleti hastanelerini yüzde yüz üstüne çıkarır.